When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up.
Efendim sevgiler saygılar, nasılsınız? Ben Deniz CK, Ataşehir'deyim. Hemen arkamda görmüş olduğunuz alan da Ataşehir Golf Kulübü. Golfle aranız nasıl? Ben golf oynamak için gelmedim. Bugün size Ataşehir'deki Coffee Vadisi'ni göstereceğim. Nedir Coffee Vadisi? Ataşehir'de bu işte Atapark'ın, Trendis'in hemen karşısında böyle peşi sıra kahveci var. Siz bu kahvecilerin hangisine gidiyorsunuz, hangisine gitmiyorsunuz? Gidiyorsanız sebebi nedir? Ben bunların birkaçına gidiyorum ama hepsine değil. Menüleri nedir, ne değildir? Kısaca size anlatmaya çalışacağım. Müsaade ederlerse de çekmeye çalışacağım. Tabii kimsecikleri de rahatsız etmeden. Çünkü bu tür ziyaretler genellikle habersiz oluyor. Böyle vaktim ve zamanım olduğu sürece bu işi yapmaya çalışıyorum. Size bu videoları çekmeye çalışıyorum. Hatta beni YouTube'dan takip edenler de bilir. Hep part time yaptığım programıma hoş geldiniz diyorum. Yine aynı şekilde yapacağız. Böyle bir part time program yapacağız. Şu anda da ezan okunuyor. Burada da müzik var. İnşallah telifle vesaireyle başımız derde girmez. Burası böyle iki tane sitede acayip bir nüfus yoğunluğu olan bir yer. Hatta göstereyim bak konuşurken size. Bak abi, görüyor musun binaların yüksekliğini? Oo maşallah. Bu tarafa doğru da gidiyor. Havada nasıl bulutlu onu da görmüş oldunuz. Evet, şimdi bana doğru şöyle indireyim.
Gidiyor mesela. <laughs> Koca mera böyle.
Evet.
Yürüyor.
Herhalde Cem Yılmaz'dan sonra kimse golf oynamıyordur. Golfe gidiyorum da demiyordur. Baya baya bir zengin spor çünkü. Ben burada sizinle konuşurken şuradan atış da yapıyorlar. Hadi beraber yürüyelim bu arada. Acaba menüsü mü çok lezzetli, kahveleri mi çok lezzetli? Bisküvit, kek diyor mesela. Şimdi zaman olsa oturup yersin, konuşursun ama bu tür çekimleri yapmak için gerçekten zamanınızın olması lazım. Yani bir gününüzü bu işe ayırmanız lazım. O yüzden bu işi yapıp bu tadımları yapan, bunları video haline getiren kişilere gerçekten saygı duyuyorum. Siz de saygı duyun. Kolay işler değil. Bir de hazır bahsi açılmışken onu da söyleyeyim. Kanalıma verdiğiniz destekten dolayı çok mutluyum, çok da memnunum. Ama eğer bu videoyu ilk defa izliyorsanız kanalımı takip etmenizi, like yollamanızı, vaktiniz ve zamanınız varsa diğer videolarımı da izlemenizi naçizane rica ediyorum sizden. 300'e yakın video çekmişim. İyilik iyidir. Mesela hemen karşısında da S-Lab var. Bence bir insan S-Lab'e niye gidebilir? Tasarımı için gidebilir. Burada da klasik bir S-Lab mağazası var. Çok da güzel görünüyor. Bir de şöyle bir kampanya var. İlginç. Ben hiç İstanbul'da böyle bir kampanya duymadım. Hiç böyle bir kampanya duydun mu? Divan da var ileride. Ben bu Espresso Lab'a çok gelen biri değilim ama tasarım olarak beğendiğim en güzel kahve markası bu. Nasıl şu tasarım? Yani bence Fotoğraflık ya, çok güzel yani. Yani tasarım olarak gerçekten çok güzel mağazalar inşa ediyorlar, öyle söyleyeyim. Yakın zamanda Bahçeli Evler'de bir mağazasına rastladım. Espresso Lab'in böyle konteynerdan falan yapmışlar. Ben de oradan geçiyordum. Zamanım olmadı çekmek için ama gidenler vardır. Çok güzel bir yerdi yani. Böyle çok farklı bir deneyim. Beyaz ağırlıklı ve modern bir mimari ve tasarım tercih ediyor Espresso Lab. Bilmiyorum, mesela buraya gelmeden önce şeye uğradım. Neydi onun adı? Starbucks'a. Starbucks'ın içi baya baya karanlık. Baya karanlık yani. Simsiyah bir duvar. Ne bileyim yani bir nedeni illaki vardır. Mesela senin hangisi hoşuna gidiyor? Beyaz olan tasarım mı yoksa siyah olan tasarım mı? Siyah olan Starbucks'ların hepsi öyle değil ama ağırlıklı olarak böyle mağazalar. Şimdi bir tane daha var, bak göstereyim. Burası da mesela Kahve Dünyası. Kahve Dünyası deyince aklıma kahvesinden daha çok neydi? Fondü. Fondüsü geliyor aklıma. Akşam sabah fondü yerdik orada. Ondan sonra tabii şeyini kaybediyor. Albenisini kaybediyor. Çünkü bazı tatlılar gerçekten sadece şekerden oluşuyor. Yani onun bir tabii sürekliliği de olmuyor elbette. Evet, burada bir kahveci daha var ama adı yok. Burada bir tane mağaza var. İsmi Nöt. Şöyle bir oturma alanı var. Gayet güzel görünüyor. Çok şık, çok modern. Böyle kalabalık bir toplantının yapılabileceği güzel bir yer. Güzel bir alan. Şu alanı da göstereyim size. Gayet güzel görünüyor. Çok modern. AM ve PM diye iki tane de LED ışık koymuşlar. Çok da rahat koltukları var gördüğüm kadarıyla. Saat şu anda 10.30 gibi. Bu saatte de burada kimse yok. Hepsi boş. O yüzden rahat rahat çekim yapabiliyorum, onu söyleyeyim yani. O güzel oldu. İsabet olmuş yani. Şöyle göğe doğru uzanan gayet sevimsiz. Rubenis var hemen sol tarafında. Mesela hiç kapısından dahi içeri girmişliğim yok. Onu da göstereyim size. Rubenis Kafe. Bakın aynı yol üzerinde herhalde 10. kafe. Mesela Rubenis'e gidenler bir yazabilir mi acaba? Şusu çok güzel, busu çok güzel, şundan keyif alıyorum. Şurada vakit geçirmekten keyif alıyorum gibi.
5 years later.
Evet efendim, tekrar merhabalar. Şimdi bu kafe mağazalarını gezmek için bir 10 dakika ara verdim. Burada da bir kahve içtim. Şu anda Gloria Jeans kafenin içerisindeyim. Burada da çok güzel bir kahve içtim. Buranın da baristası var, Gökdeniz. Onunla da tanıştım. Sağ olsun, Trabzonlu. Hemen beni ağırladı. Ya biz bir yerde bir Trabzonlu gördük mü Sanki 20 yıldan beri tanışıyormuş gibi birbirimize hemen kenetleniriz, sımsıkı sarılırız. Buradan da tüm Trabzonlulara bu mirası aşılamış olalım. Yani bir Trabzonlu gördüğünüzde kardeşiniz gibi sarılın. Bundan da vazgeçmeyin. Şimdi bir yarım saat kadar bir video çektim ama buradaki kafelerin ancak 5-10 tanesini çektim. Şimdi böyle aşağı doğru bir ineceğim. Mesela Ata Kafe'yi görüyorum. Onun yanında başka bir kafe var. Onları da çekeceğim. En son bir Starbucks'a gideriz. Onu içeriden çekmeyeceğim. Sadece dışarıdan şöyle bir bakarız. Buradan çıkalım. Devam edelim diğer markalara. Siz de bu baktığımız işte kahve mağazalarından, kahve dükkanlarından, bir ismi de yok bunların. Kahve store mu desek bunlara, ne desek bilmiyorum. Hangisine gidiyorsunuz, hangisinde vakit geçiriyorsunuz yazarsanız yorumlarda konuşuruz. Devam. Bak şimdi babuş, buradaki son kafe, bu sıradaki sonuncusu bu. Ata Kafe. Galiba sonuncusu bu. Çok da bilmiyorum ama burayı da mesela bu Gökdeniz'e sordum. Dedi ki abi burası belediyenin, adından da anlaşılacağı üzere. Şuradan ileriye doğru yürüyeceğim. Bu sırada başka bir yer var mı diye bakalım. Bugün de hava rüzgarlı. Yağmurdan önce böyle bir rüzgar vardır ya. O yüzden sesim muhtemelen biraz böyle falan geliyordur. İdare edin be. Evet, bu sırada başka kafe kalmadı. Burada bir tane waffle'cı var. Biraz şöyle, biraz şöyle, biraz şöyle. Heh. Bundan başka da kahveci bu tarafta yok. İleriye doğru var. Onları da çekeyim size. Ondan sonra da ufak ufak bu videoyu da bitirelim. Kahve içmeyi seviyoruz. Onu anladık abi. Bakın böyle de bir kampanya varmış. 8 ile 15 saatleri arasında bir alana bir hediye. Böyle bir kampanya nerede vardı abi? Hatırladığım. Neredeydik? Ayvalık'taydık. Ayvalık Marina'da böyle bir kampanya vardı. Hatırlıyorum. Bir alana bir hediye. Eslap'taydı ama o. İzleyebildiniz mi onu bilmiyorum. Böyle 5 bölümden oluşan bir belgesel tatil gibi bir video çekmiştim. Bakabildiniz mi bilmiyorum. An. Bunun Balıkesir olanını, Ayvalık olanını yayınladım. Çeşme, Alaçatı olanını yayınladım. Bodrum ve Marmaris olanları var. Kayıtları duruyor. Ama henüz yayınlayamadım. Nedenini de söyleyeyim. Zamansızlıktan. Şu an öyle bir zamanım yok bunu yayınlayacak. Şu arka taraftan ne var diye baktım. Arka tarafında bir şey yok. Ama size caddeyi gösterebilirim. Önündeki cadde böyle abi. Buradan. Şöyle yolda da bir ağaç var.
Buradan da böyle. Şimdi bu kafeler bu yolun sağındaki kafeler. Tamam mı babuş? Bir de tabii burada şöyle bir konfor var. Hani biz şeyi de çok seviyoruz ya böyle araba kullanmayı, her yere arabayla gitmeyi. Buraya geldiğinizde arabanızı park edecek yeriniz de var. Hiç o konuda sıkıntı çekmezsiniz. Atıyorum siz burada oturacaksınız değil mi? Arabanız da hemen burada. Yani İstanbul'da araba park etmek eziyet abi. Yer yok ki. Nereye park edeceğim? O yüzden park edecek bir alan varsa herkes önce orayı tercih ediyor. Tercih sebebi. Sanki kötü bir şeymiş gibi söyledim de öyle bir şeyi kastetmedim aslında yani. Araba kullanmayı seviyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Her yere arabayla gitmeyi de seviyoruz. Hava da bayağı kapalı. Bak abi karşıya doğru. Yükselen binalar. Ne olacak abi İstanbul'un bu imar durumu? Binalar yükseliyor abi. Şurada da bir İran restoranı varmış bak. Görüyor musun abi? İran restoranı. Onun yanında da Kerios, Kairos, Kairos. Bunlar da o çekmediğimiz kafelerden bazıları. 42,5 etli ekmek. Bak şöyle var. 42,5 etli ekmek. Şöyle bir Kentucky Fried Chicken var ama kapalı. Niye kapalı acaba? Golf sahamız halkımızın hizmetinde. Golf oynayan var mı ya içimizde? Nasıl bir şey acaba? Önünden geçerken söylemeyi unuttum. Şu Makro Center vardı. Ben Makro Center'da alışveriş yapmayı çok seviyorum. Her zaman girip çıkmıyoruz ama böyle bir kahve alışverişini oradan yapıyorum. Çünkü o kahve kapsüllerinin bayağı bir çeşitliliği orada fazla. Her yerde bulunmuyor. Otomatik kahve makinelerinin kapsülü oralarda çok oluyor. Evet, tabii ki Starbucks. Ondan sonracığıma şöyle bir köşeyi döneceğiz. Evet, şu tarafa doğru yürüyoruz ve Migros var abi burada. Migros'un da önünden yürüyoruz. Galiba o sol tarafta da bazı kafeler var. Onlara da bakalım. Çekeyim sizin için. Köpüşler var burada. Geceden kalmışlar bunlar. Şurada bir kafe var. Artisan. Ha, orası şey gibi, pastane gibi. Burger var. Hatta şöyle biraz daha uzaktan çeksek daha iyi görünür. Tonba Eczanesi. Muhabbet mi acaba? Muhabbet, evet. Pizza Hut. Bununla geçiyoruz Divas. Onu da geçiyoruz. Şurada da bir şey var. O neymiş? Divas. O bir kuaför sanırım. Evet, böyle ileri doğru yürüyoruz. Evet, yani sizin de gördüğünüz gibi burada 50 tane 100 tane kafe yokmuş. Büyük sallamışız. <laughs> 10 tane 15 tane kafe var. Efendim bu da şöyle bir 3-4 saatlik boşluğumuz vardı. Daha önce gelmemiş olanlar ama o yolun kenarındaki kafeler bayağı güzel. Güzel alanlar yani. Konforlu görünüyorlar. Vaktim ve zamanım olsa bilgisayarda çalışacak olsam orada vakit geçirirdim açıkçası. Güzel alanlar.
Efendim, videonun kapanışını yapmak için şu anda Mati Ahmet Minguzzi Parkı'na geldik. Ataşehir Belediye Başkanı kıymetli Onursal Adıgüzel buranın açılışını yapmıştı. Beni YouTube'dan ya da Instagram'dan takip ediyorsanız zaten burayı da canlı yayınlamıştım. Hatırlayacaksınız. Buradaki açılışı. Ahmet'in annesi, babası burada açılışa katılmışlardı. Onursal Bey'in eşi de buradaydı. Burada güzel bir röportaj verilmişti ve çok güzel mesajlar verilmişti.
Minguzzi ailesinin evladı ama artık hepimizin kardeşi, evladı Ahmet'in adı Ataşehir'de bu parkta yaşıyor olacak. En azından biz de bu büyük acıya az da olsa hafifletecek bir adım atalım. Ama en önemlisi Türkiye'nin 973 ilçesinde her çocuğumuz, her gencimiz, her kadınımız huzurla, güvenle yürüyebilsin diye bir farkındalık yaratalım inancıyla bu parkı hayata geçirdik.
Tabii o zaman henüz karar duruşması yapılmamıştı. Peki bu cinayetten sonra adaletin vermiş olduğu karar kamuoyunu rahatlattı mı? Bence hayır. Zaten eğer ucundan kıyısından siz de bu davayı takip ettiyseniz çıkan kararın çok tartışmalı olduğunu ve halkın önemli bir kısmının bu karara katılmadığını siz de biliyor olacaksınız. Ben bu sürecin tamamını mahkeme boyutunda zaten çekmiştim. Canlı yayınlarla da yayınlamıştım. Kıymetli avukatımız Ersan Bey'in de açıklamaları vardı. Eğer siz de bu duruşmayla ilgili, bu süreçle ilgili bir şeyler öğrenmek ve bilmek istiyorsanız hem Instagram'dan hem YouTube'daki videolarımdan destek alabilirsiniz. Ersan Bey o zaman bu kararı itiraz edeceklerini söylemişti ve kararı itiraz da edildi zaten. Mati Ahmet'ten geriye ne kaldı? Bize çok büyük bir hatıra bıraktı. Gerçekten biraz kendimize çeki düzen vermemiz gerektiğini, yani şu hayatı yaşama gayemizin aslında ne olduğunu bize hatırlattı. 15 yaşındaki bir çocuk koca koca adamlara bir hayat dersi verdi. Bu kameraya konuşuyorum ama hemen sağımda fotoğrafı var. Gözümü fotoğrafından alamıyorum. Bize çok büyük bir hayat dersi. Koca koca ansiklopedilerden, fasiküllerden, kitaplardan, edebiyattan, yaşanmışlıklardan alamadığımız dersi çok küçük, çok küçücük yaşamında Bize bu dersi verdi. Ben ne zaman Ahmet'le ilgili konuşmaya başlasam gerçekten ayakta duracak gücü kendimde bulamıyorum. Çok kıymetli bir çocuktu. Yaptığı her hareketiyle, dinlediği her müzikle, sevdiği her filmle, tuttuğu takımıyla, her şeyiyle bambaşka bir çocuktu. Rabbim cennetiyle müşerref eylesin. Peygamberimize komşu etsin. Çok kıymetli bir çocuktu. Ahmet'le ilgili söylemek istediğim ama söyleyemeyeceğim tonlarca kelime var, biliyor musunuz? Tonlarca kelime var. Aslında çok başka bir şey çekmek için gelmiştik buraya. Mesele yine Ahmet'e gelince bir durduk, durulduk. İnsanoğlu var olduğu sürece bu parkta burada yaşayacak. Çıkmadan önce de size böyle bir son bir kez çekeceğim. Defalarca çekmişimdir de bir kez daha çekeceğim son haline. Evladımızın ismi insanoğlu var olduğu sürece her yerde yaşayacak. Pendik'teki spor kompleksinde, Bahçeli Evler'deki Kaykay Parkı'nda, Maltepe sahildeki Kaykay Parkı'nda, Trabzonspor Kulübü'nün tribünlerinde İnsanoğlu var olduğu sürece çocuğumuzun adı da yaşayacaktır. Adıyla müşerref olsun. Ahmet, seni çok seviyorum oğlum. Ömrüm boyunca da adını hep yaşatmaya çalışacağım elimden geldiği sürece. Bugün sizlerle birlikte bu Ataşehir'deki kahvecileri çektik. Orada kahve dükkanları var. Bunların da bir ismi var mı yok mu? Bir ismi de yok. Kahve store diyelim, geçelim. Siz buradaki kahvecilerden hangisine gidiyorsunuz? Yorum olarak yazabilirsiniz. Hangisinde vakit geçiriyorsunuz? Benim de bugün öğleden önce bir zamanım vardı. Buraya gelip bu videoyu çekmek istedim size. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma vermiş olduğunuz destekten ötürü de sizlere çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için, kıymetli vaktinizden ayırıp izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Güzel haberler alacağınız güzel bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.
İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik Bana yetiyor, aman aman yetiyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor, aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim, aman aman sar benim. İki keklik bir dereden su içer. İki keklik bir dereden su içer. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Buna.